Akut stres bozukluğunun tedavisinde, yani hafif orta şiddetli bir tabloda kısa süreli, çabuk etki eden ilaçlar kullanmak ve tabii ki psikoterapi desteği çok önemli. Bizim hastanemizde de tıbbi anlamda gerekli biyolojik ve veya psikolojik tedaviler mümkün. Özellikle travma sonrası stres bozukluğuna tabii evrildiği aşamada burada yine hastaya ve hastalığın şiddetine bağlı olarak değişik tedavi seçenekleri var. Nedir bunlar? İlaç tedavisi, beyin uyarım teknikleriyle yapılan tedaviler, ilaç tedavisine yanıt alınamadığı durumlarda ve çok çeşitli psikoterapi seçenekleri mevcut. Beyin uyarım tedavileri dediğimizde tabii ilk aklımıza gelen hani mikro uyarım tedavileri, çok düşük akımlı tedaviler ya da manyetik uyarım tedavisi, yine ilaca yanıt vermeyen depresif tablolarda, ağır depresyonla seyreden bir tabloda kullanılabilir. Genellikle hani travma sonrası stres bozukluğunda gereksinim duymayız ama hani uzayan bir depresif tablo eklendiyse elektrokonvülsif terapi de yine oldukça etkin bir tedavi seçeneği.